Takımda en iyi giyinen kim?
Barış Alper Yılmaz.
En kötü giyinen?
Elias Jelert. %100.
Antrenmana en geç kalan kim?
Mişi, yani onu şu an takımda değil ama Mişi Batshuayi, hep Mişi'yi bekliyoruz her şeyde.
Peki en bonkör kim?
Abdülkerim Bardakçı diyebilirim ya. Bize şeyliği vardır yani.
Peki en cimri?
En cimriyi söylersem kendimi yakarım.
<laughs>
Aklımda bir isim var çünkü söyleyemem.
Aklındakini işte söyleyebilirsin.
Aklımdaki büyük bir isim, o yüzden demek istemiyorum.
<laughs> Takımda en iyi anlaştığın kim?
En cimri yok takımda. Gerçekten herkesle çok iyi anlaşabiliyorum.
Ama biri daha vardır favori ya.
İletişim anlamında. Yusuf Demir'le kafamız uyuyor, çok gülüyoruz. Hem de yaşıtım olduğu için Yusuf'la daha çok güzel zaman geçirebiliyorum Yusuf'la.
Peki en eğlencelisi kim?
Lucas Torreira.
Gerçekten. <laughs> O kadar belli ki.
Lucas Torreira. Gününde bir Mario Lemina da çok komik olabiliyor.
Peki takımın en sinirlisi kim?
Abdülkerim Bardakçı eğer kafası gerginse çekilmez hale olabilir.
Gergin.
Günay abi sinirli olduğu şey çekilmez. Okan Hoca'nın gergin olduğu an çekilmez. Okan Buruk sinirliyse ve iyi bir siniri vardır yani hocanın, bu üçü bence.
Peki takımdaki en çalışkan ve en tembel kim?
Günay Güvenç, Muslera, gençlerin hepsi çalışıyor. Ben de dahil.
Sen de dahil.
Çalışırız yani o konuda. Tembel yok ama Osimhen salona hani giren bir oyuncu tipi yok. Zaten fiziksel yapısı olarak da çok ihtiyacı bence yok. Hani o yüzden girdiğini düşünmüyorum. Bilmiyorum Napoli'de öyle mi? Tembel demeyeyim ama hani daha çok işini sahada yapar Osimhen. O yüzden zaten ihtiyacı da yok.
Anladım.
Çok şükür maşallah var yani.
İhtiyacı da yok yani. Evet.
Hani o konuda da onu diyebilirim kesinlikle.
<laughs> Yaptıklarını da izledik sezon boyunca.